Neden deniz kumu kullanıyorum? Deniz kumunun içerisinde çeşitli mineraller var. Ee, kuvars gibi, silis gibi, bir de karbon türü şeyler. Tabi bunların bir iş, hiçbir şey ifade etmiyor kuş için. Ee, ama şöyle söyleyebilirim. Milyonlarca yıldır deniz kabuklularının e, deformasyonu sonucu veyahut öldükten sonra ufalanarak kıyıya vurduğu zaman o milyonlarca yıl içerisinde bu deniz kabukları kuma dönüşmüştür. Dolayısıyla bu deniz kabuklarının, yani midye, mercan gibi ürünler kumu oluşturuyor. Bu kumu oluşturduktan sonra bunun, şöyle söyleyeyim, deniz kumu aynı zamanda yuvarlanarak meydana geldiği için keskin tarafı yoktur. Yani biraz daha böyle baktığın zaman mikroskop altında veyahut gözünüzle de görebilirsiniz. Gözü sağlam olanlar için söylüyorum. Yuvarlak tanecikten oluşur. Bu yuvarlak tanecikler de kuşun bağırsaklarına ve kursağına da zarar vermez. Ayrıca bir de içerisinde ufak bir miktarda tuz kalabiliyor. Ne her ne kadar da iyi yıkasam da tuz kalıyor. O tuz da diğer bakterilerin oluşmasını engelliyor. Kursak bölümünde, ama çok cüzi miktarlarda kullanılması lazım. Yani iyi yıkamak lazım. Yani tuz kuşa faydalı değil ama çok cüzi miktarlarda faydalı olabiliyor zaman zaman. O nedenle deniz kumu kullanıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, değerli büyüklerimin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Şimdi denizden biraz kum topladım. Güzel bir kum. Kalın. Fakat şimdi bu içinde şeyler var. E, midyeler var. Şurada birkaç midye gösterebilirim. Bu midyeler bakteri üretir. Dolayısıyla bunları şimdi yıkayacağız.
Yani bu deniz kumunu bu şekilde vermek doğru olmayabilir. Çünkü çeşitli bakteriler olur. O da kuşlarımıza zarar ver. Onun için şimdilik, şimdilik böyle bir, bir kova su hazırladım. Bunları yavaş yavaş şunun içine dökmeye çalışalım. Zaten leş gibi de kokuyor yani. Dökmek biraz zor olacak ama o yüzden videoyu biraz kısayım. Sonra devam ederiz. Böyle dökmek zor geldi bana. Kesmeyi tercih edeceğim. Ops. Leş gibi de kokuyor. Şimdi deniz kumunu birkaç sudan geçirelim. Ondan sonra videoya devam ederiz. Çünkü ona bir işlem daha yapacağım. Evet, şu deniz kumunu bir yıkayalım. Resmen sidik kokuyor ya. Biraz temiz suda bekleteceğim onu. Bakın. Daha doğrusu yanlış söyledim. Temiz su koyup bizim şu meşhur çamaşır suyunu alacağız.
Ve çamaşır suyundan şöyle güzelce dolduralım. Böyle bir gün beklesin bakalım. İçindeki bakterileri vesaire pislikleri bir temizleyelim. Ondan sonra şahane bir kum olacak. Kuşlarım bunları severek tüketecektir. Zaten topu topu beş tane var. Yani bu bana abartsız, yani üç dört sene gider yani. Neyse böyle kalsın içinde. Evet arkadaşlar. Ben demiyorum bu uygulama on numara beş yıldız bir uygulama. E, kuşlarınız bundan çok fayda görecek. Şahane olarak ötecek. Böyle bir şey söylemiyorum. Bu yöntemi ben fırsat buldukça yapıyorum. E, tuzundan arındırıyorum. Biraz tuzlu kalsa daha iyi gerçi de. Ama maalesef e, denizimizin suları eskisi gibi güzel olmadığı için o tuzlu kumu kullanamıyorum. O yüzden yıkamayı tercih ediyorum. Ve ara sıra işte böyle çamaşır suyundan da dezenfekte ediyorum o suları. Ondan sonra onları kurutacağım. Kuruttuktan sonra nasipse kuşlarıma vereceğim. E diyeceksiniz ki yani buna gerek var mı? Git dışarıdan satın al. E elbette satın, satın alabilirsin. Ya bu sizin tercihiniz. Yani ben sadece yaptığım yöntemleri gösteriyorum. Yani herkes kendi bildi-, bildikleri, kendi doğrularıdır. Yani uygulamak isteyen arkadaşlar uygulayabilir. Uygulamak istemeyenler de gidip sağdan soldan güzel pet shoplardan veya pazarlardan satın alabilir. Yani itirazım yok yani bu konuda. Karınca kumu da kullanabilirsiniz. Satın da alabilirsiniz. Benim gibi bazen böyle kendi kumunu da eleyebilirsiniz. Yani Allah herkese yar ve yardımcı olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Su ne hale geldiğini görüyor musunuz arkadaşlar? Bak bunlar nedir bilmiyorum. Ama bir kontrol edelim.
Köpük desen değil. Evet arkadaşlar, şunu birkaç tur çevirelim. Ondan sonra birkaç defa da yıkayalım. Sonra net kurutmaya bırakırız. Şimdi bunun üstüne kurumaya bırakalım.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kumlarımızı kurutmaya bıraktık. Bu şekilde iki üç gün kurusun, iyicene kurusun. Ondan sonra kuşlarımıza dört yıl boyunca afiyetle yedireceğiz. Şimdi şunu arz etmek istiyorum. Ee, bu kesinlikle olması gereken, bu kesinlikle bunu yapın, bu olmazsa olmaz dediğim bir olay değildir. Herkesin yöntemi kendine güzeldir. Ben üç dört senede bir, bir kere böyle bir şey yapıyorum. Ondan sonra fırsat buldukça kullanıyorum. Eğer yapamıyorsam da, vaktim yoksa ya da canım da istemiyorsa gidip sağdan soldan da satın alıyorum. Yani tercih meselesi. Ama bir şey var ki, e, emek harcamadan ekmek yok. Bu iki iki dört. Araya ilaç koyarsanız iki iki beş olmaz. Yani her zaman iki iki dört eder. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.